Arkadaşlar. Arkadaşlar farklı bir oyun çekiyorum. Bu bu sefer Zooba olacak. Ve arkadaşlar bu Zooba'da sizde kaç karakter var? Zooba yazın. En baştakine tıklayın. Bunu indirin. Çok güzel bir oyun. Liglerle karakterleri açıyorsunuz. Bende Lizzie var. Bu can basıyor. Hem de pasifi kendi kendine can dolduruyor. Ama ben Bruce'la oynayacağım çünkü ben Bruce'u çok seviyorum. Arkadaşlar burada Brawl Stars'taki gibi on seviyeye kadar ilerlemiyor. on yedi seviyeye kadar ilerliyor. Ve on yedi seviyeden sonra ve on beşler var. Abi on beşler niye geliyor? Baksana adamlara on beşler on altılar gelir, bana yediler. altılar geldi ya. Böyle işine ben ya. Lan bekleyin, orada on beşler var salaklar. Ya bak şimdi savaşa gireceğim ya. Bir dakika bir duraydım. Baksana on dört var. Hayır. Tamam. Lan. Selamünaleyküm. Onlar beni öldürecek. Salak bir betsicik var ya. Lan dol lan. on bir geliyor, kaç. on bir geliyor. Ama burada da on dörtler var, ben sıkıştım. Git lan buradan. Amına koyduğumun neyse. Ay gitsene oğlum. Seni öldüreyim, bunu mu istiyorsun? Ama şimdi o beni öldürecek. Abi ya hep on dörtler geliyor. on dört, on beş, on altı. Ee başka? Arkadaşlar bu arada ben Bruce'u on seviye mi yapayım yoksa bekleteyim sekiz seviyede mi dursun? Onu yorumlara yazabilir misiniz? Ben bilmiyorum, size sordum. Ben başka bir karakter seçeceğim. Bende Buck vardı ama Buck'tan çok güçlüler geliyor. Larry'den de çok güçlüler geliyor ama bir kere oynayacağım. Kesin on yediler gelecek. Hemen savaşa girdim. Ligimiz olmamış. Takıma rastgele oyuncular atacak.